Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, öncelikle çiğ sütten yoğurt mayalamayı, sonrasında da e, daha öncesinde mayalanmış olan yoğurdu nasıl değerlendirebiliriz onu anlatacağım. Öncelikle e, sütü kaynatmadan öncesinde derin bir tenceremiz ve e, bir tane de porselen tabağımız olacak. E, tabağımızı tencerenin dibine koyuyorum. Süt kaynadığı zaman hem taşmamasını engelleyecek hem de bununla ilgili olarak kaynadığı zaman daha kolay anlamanızı sağlayacak. Şimdi tenceremizin altını açıyorum ve sütümüzü olduğu gibi boşaltıyorum. Sütümüzü boşalttık. Ee, çiğ olduğundan dolayı sütümüz iyice kaynaması gerekiyor. Fokurdadıktan sonrasında bir on beş yirmi dakika daha kaynatacağım. Ee, bunu diğer videoda sizlere göstermiş olurum. Çünkü kaynadıktan sonrasında da bir de soğuma aşaması olacak sütümüzün. Şimdi diğer e, önceki mayalanmış olan sütümüzü de, hatta yoğurdumuzu şimdi yine aynı şekilde derin bir tencereye alıyoruz. Yoğurdumuzu gördüğünüz gibi biraz sulanmış bulunmakta. Bir de şöyle bir kavanozum var. Böyle gösterebilirim. Güveciniz yoksa cam kavanozlarda da mayalayabilirsiniz. Ee, bir sonraki yoğurt mayalanması için biraz önceki yoğurttan mayalık ayırıyorum. Göz kararı ayırabilirsiniz. Yaklaşık iki iki buçuk yemek kaşığı kadar. Şimdi öncelikle yoğurdumuz kaynadıktan sonrasında kesilmesi için içine bir tutam kadar tuz eklememiz gerekiyor. İsterseniz limon kullanabilirsiniz, isterseniz sirke kullanabilirsiniz. Göz kararı olacak şekilde. Ben hepsiyle de deniyorum. Şöyle göz kararı bir tutam kadar. Halk arasında çökelek olarak da biliniyor. Biliyorsunuz ki. Şimdi bunlar kaynasın.
Şimdi yoğurdumuz kaynadı. Rengi hafif yeşile doğru dönmeye başladı ve içinde de şöyle küçük küçük tanecikler var. Bu duruma geldikten sonrasında süzmeye başlayabiliriz. Şimdi önce gerekli olan bir tane süzgeç ve bir adet de beyaz bez. Süzdükten sonrasında o küçük beyaz taneciklerini bezin içerisine toparlıyoruz ve o şekilde e, kullanmak istediğiniz takdirde de bir kabınıza alıp kullanabilirsiniz. Hafif ıslatıyorum. Çok kuru kalmaması açısından. Bu şekilde. İsterseniz böreklerinizde, isterseniz yumurtanın içerisinde, isterseniz de e, makarna tarzı şeylerin içerisinde kullanabilirsiniz. Ben hepsinde de kullanıyorum. Ve süt ürünlerimi dışarıdan almıyoruz. Bu şekilde birkaç dakika, yani biraz daha doğrusu soğumaya başladıktan sonrasında saklama kabına alıp buzluğa koyabilirsiniz. Ee, çökelek işlemimiz bu kadar. Bir sonraki videomda da süt mayalamayı göstereceğim. Sütümüz şu an kaynamak üzere. Hatta bunu da göstereyim. Bu şekilde bir sonraki videomda da süt mayalamayı göstereceğim arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım e, yararlı olabilmiştir sizler için. Videomu beğendiyseniz lütfen videonun altına olumlu olumsuz e, görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Eklemek istediğiniz öneri vesaire varsa da onları iletebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler diliyorum sizlere. Hoşça kalın.